İnternetin temelleri 1962 yılında Galaktik Ağ kavramıyla atıldı. 1969'da internetin ilk şekli ortaya çıktı. İlk elektronik posta 1971'de gönderildi. Gerçek anlamda ilk dijital iletişim hizmeti 2G mobille başladı. 2003 yılında 3G'ye, 2010'da 4G'ye geçildi. Ancak 4G teknolojisinin kapasitesi zamanla sınırlı hale geldi ve daha büyük bir potansiyele sahip 5G fikri oluştu. 4G'ye oranla 5G 10 kat daha hızlı. Bu hız geleceği yeniden şekillendirecek, ekonomiye katkı sağlayacak. Doğal kaynaklar korunabilecek. Hastalar, tıbbi ekipmanlar ve ilaçlar anlık olarak takip edilebilecek. 5G savunmada da stratejik üstünlüğü sağlayacak. Elektronik harp ve füze saldırılarında hızlı karar alınıp harekete geçilebilecek. Sahadaki birlikler harp ağına bağlanıp destek alabilecek. Ülkeler kendi silahlı kuvvetlerini anlık olarak izleyebilecek. Kritik görev kontrolleri daha sağlıklı yerine getirilecek. Gelecek mobilde ve biz oraya gidiyoruz.